Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, yirmi dört Temmuz'da Aslan burcunda gerçekleşecek olan yeni ay, sizin için çalışma düzeninizi, sağlığınızı, yaşam rutininizi ve üretkenliğinizi doğrudan etkileyecek güçlü bir göksel başlangıca işaret ediyor. Bu yeni ay, günlük hayatınızda düzen kurmak, sorumluluk almak, verimliliği artırmak ve kendinize daha sağlıklı sınırlar çizmek adına oldukça kritik bir döneme kapı aralıyor. Aslan burcunun kararlı ve parlak ışığı, siz balık burçlarının zaman zaman dağılan odağını toparlaması için sahnede. Bu gökyüzü hareketi, ben bu hayata ne katıyorum, nasıl çalışıyorum, ne için emek veriyorum gibi soruları zihninizin merkezine taşıyacak. Belki de uzun zamandır ertelediğiniz bir yaşam disiplini, bu yeni ay ile birlikte yeniden doğacak. Eğer bir iş arayışındaysanız, yepyeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Çalışıyorsanız görev alanlarınız değişebilir. Daha fazla görünürlük kazanabilir. Hatta bir ekip içinde liderlik rolü üstlenebilirsiniz. Ancak bu süreçte beden sağlığınızı ihmal etmemeniz de hayati önem taşıyor. Ruhsal hassasiyetlerin arttığı bu günlerde bedeninizi duymanız ve dinlenmeye alan açmanız, bu yeni ayın size fısıldadığı en kıymetli mesajlardan biri olabilir. Gökyüzü sizi şöyle uyarıyor. İlhamlarını gerçeğe dönüştürmenin zamanı geldi. Ama önce sistemini kur, önce sağlığını gözet, önce kendine sadık ol. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Balık Burcu, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş Aslan Yeni Ayı. Haber spikeri tonunda, güçlü ve huzur verici bir anlatımla sizlerle birlikteyiz sevgili balıklar. Gökyüzü, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde Aslan Burcu'nda doğacak yeni ay ile birlikte siz balık burçlarına adeta günlük yaşam düzenini yeniden yapılandırma çağrısı yapıyor. Bu yeni ay sizin için yaşam döngünüzde disiplin, emek, üretkenlik ve sağlıklı rutinlerle taçlanacak bir dönem başlatıyor. Yeni ay haritanızın gündelik yaşam, iş ortamı, sağlık, üretim ve sorumluluk alanını etkiliyor. Bu alan, genellikle detayların, görünmeyen ama çok şey değiştiren küçük adımların, sabrın ve öz disiplinin alanıdır. Ve siz sevgili balıklar, hayal gücünüzle değil, bu kez ayaklarınızı yere daha sağlam basarak ilerlemekle yükümlüsünüz. İş ve kariyer. Bu yeni ayda iş hayatınız, mesleki sorumluluklarınız ve birlikte çalıştığınız kişilerle olan bağlarınız yepyeni bir düzene kavuşabilir. Eğer bir çalışan ya da yöneticiyseniz, çalışma sisteminizi daha verimli, organize ve sürdürülebilir hale getirmek üzere fırsatlar yakalayabilirsiniz.
Rutinlerinizdeki dağınıklığı düzene sokmak adına güçlü motivasyonlar devreye giriyor. Aslan burcunun ateşiyle aydınlanan altıncı eviniz, özellikle hizmet verdiğiniz konularda parlamanızı sağlamak için bir sahne hazırlıyor size. Belki de uzun zamandır görülmeyen emeğiniz şimdi fark edilecek. Özellikle yaratıcı, şefkatli ya da sezgisel işler yapıyorsanız, bu yeni ay size takdirin, yeni görevlerin ve terfilerin kapılarını aralayabilir. Kimi balık burçları için yeni bir iş rutini, yeni bir ekip arkadaşlığı ya da ofis değişimi de gündeme gelebilir. İş yerinde size düşen görevler artsa da, bu sorumluluklar sizi zayıflatmak yerine daha güçlü hale getirecek. Çünkü bu dönemde işler sizin kontrolünüzde şekilleniyor. Eğer çalışmıyorsanız ya da iş arayışındaysanız, bu yeni ay sizi kendinizi işe adama, yeteneklerinizi gösterme ve çok daha düzenli, hedef odaklı bir biçimde ilerleme noktasında destekliyor. Uzun vadeli istihdamlar ya da freelance çalışmalar için harika bir başlangıç enerjisi taşıyor. Yeter ki siz hayal dünyasından biraz olsun çıkıp planlı olmayı seçin. Sağlık ve yaşam. Balık burcu olarak zaman zaman fiziksel değil, ruhsal sağlığınızla daha çok ilgileniyor olabilirsiniz. Ancak bu yeni ay, bedeninize duyduğunuz ilgiyi artırmak, sağlıklı alışkanlıklar oluşturmak, spor ve beslenme konularında daha bilinçli adımlar atmak üzere size net bir mesaj veriyor. Aslan yeni ayı, özellikle kalp, omurga, tansiyon ve dolaşım sistemleriyle ilgili hassasiyetleri gündeme getirebilir. Bu nedenle eğer son dönemde bu alanlarda rahatsızlıklar yaşıyorsanız, ihmal etmemeniz gereken bir süreç başlıyor. Düzenli kontroller, iyi bir uyku rutini, güneş ışığına dikkatli maruz kalma ve stresten arınma bu süreçte size çok iyi gelecektir. Bu yeni ay aynı zamanda günlük hayatınızdaki yük algınızı da değiştiriyor. Yapmanız gerekenleri ertelemek yerine, onları küçük parçalar halinde bölerek bir düzene oturtmak sizi hem fiziksel hem zihinsel olarak rahatlatacak. Günü gününe yaşamak, görevlerinizi zamanında tamamlamak, erteleme alışkanlığınızdan vazgeçmek size özgürlük ve huzur getirecek. Eğer evcil hayvan sahibiyseniz, onların sağlığı da bu süreçte ön planda olabilir. Onların kontrollerini ihmal etmemeniz, bakım konularında daha düzenli olmanız gerekebilir. Aşk ve ilişkiler. Romantik hayatınızda belki de ilk kez görev bilinci ile yaklaşmanız gereken bir evreye giriyorsunuz sevgili balıklar. Sevgi sizin için sonsuz bir deniz olsa da, bu dönem sevginin biraz da günlük yaşamla, gerçekçilikle, emekle yoğrulmuş haliyle tanışmanız gerekebilir. Eğer bir ilişkiniz varsa, birlikte yaşadığınız kişinin günlük alışkanlıkları, yaşam tarzı, iş düzeni ya da sağlıkla ilgili meseleleri ilişkinizi etkilemeye başlayabilir.
Partnerinize daha fazla destek verme ihtiyacı doğabilir. Bu da ilişkinizde daha olgun, daha sorumluluk sahibi bir tutum geliştirmenize neden olur. Fakat unutmayın, karşılık beklemeden yapılan küçük jestler, sevgi dilinizin en yüksek ifadesi olacaktır. İlişkiniz yoksa, bu yeni ay sizi iş ya da gündelik hayat bağlamında tanışabileceğiniz biriyle buluşturabilir. Spor salonu, sağlık hizmetleri, ofis ortamı ya da bir gönüllü proje vesilesiyle karşılaşacağınız biri, sizinle uzun vadeli bir ilişkiye adım atabilir. Bilinçli bir şekilde ilişkiye emek vermek, karşılıklı katkı prensibiyle ilerlemek bu dönemde aşk hayatınızı sağlıklı bir zemine oturtmanın anahtarı olacak. Yeni ay enerjisi size sadakat, hizmet etme, özveri ve bağlılık konularında güçlü bir öğretmen olabilir. Sevgili balık burçları, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş Aslan yeni ayı sizin için iç disiplini, şefkati, sorumluluğu ve huzuru bir araya getiren bir dönemi müjdeliyor. Ruhsal derinliğinizi, günlük yaşamın gerçekleriyle harmanladığınızda, hem üretken hem de dengede kalan biri olarak parlamanız kaçınılmaz olacak. Evrenin size sunduğu bu düzen çağrısını bir kısıtlama olarak değil, bir yükselme aracı olarak görün. Çünkü bu yeni aydan alacağınız en büyük ders, küçük adımlarla büyük mucizelerin temeli atılır. Hazırsanız, bu güçlü yeni ay enerjisini en iyi şekilde değerlendirmek için hayatınıza düzen katmaya bugün başlayabilirsiniz.